Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Antalya'nın Korkuteli ilçesinin merkezindeyiz. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Korkuteli şubesinde arpa yüklemesi yapacağız. Köydeki bir abimiz için. Kamyonumuzu iki üç gündür burada şu şeyde arpa yüklemesi, arpanın gelmesini bekliyorduk. E, gemiyle şey geldi. Bu bir limana gelmiş. Limandan da buraya getirmişler. Şimdi bize bilgi geldi. Hemen biz de geldik. Kamyonu çalıştıracağız. Ardından dolum için yanaşacağız büyük ihtimalle. Soğuk, arkadaşlar soğuk olduğu için kamyon e, soğuk şey birkaç gündür de burada. Yani iki üç gündür burada. O yüzden de şu anlık çalışmadı. Çalışacak inşallah şimdi. Aldı. Çok çok kişi bekliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar biz kamyonu çalıştıralım. Ardından videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Kamyonu çalıştırdık. Ee, şu çuvalları da bizim kamyonumuz hafriyat kamyonu olduğu için yani damperli. O aralar açık oluyor. Tahıl kamyon değil. Aralar açık kaldığı için de e, yüklediğimiz arpa aralardan taşmasın diye şey yapıyoruz. Ee, oralara çuval geçiriyoruz. Şu anda acayip bir kalabalık var çünkü herkes ee, birkaç yani gündür şey bekliyor, arpayı bekliyor, gelecek arpayı. O yüzden bayağı bir kalabalık var. Herkes bekliyor.
Neyse arkadaşlar, biraz sonra video kaldığımız yerden devam edelim. Önemli bir nokta olduğunda. Hadi görüşürüz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şu anda bayağıdır bekliyoruz. Tırın gelmesini, yani şeyin neydi onun adı? <clears throat> Tırların. İkisi de Scania yeni modellerinden. Şimdi yanaşacaklar. Ardından hemen orayı boşaltacaklar. Bizim kamyon yanaşacak. Biz sıraya önceden almıştık. üç gündür beklediğimiz için sıraya almıştık. Hemen ee, yanaşıp bir şey yüklemesini yapacağız. Sabah, biraz sabahleyin geldik, bekledik. Kamyonlar Ban, Sam, şey, Samsun'u Balıkesir Bandırma'dan geldiler. Hay maşallah be valla. R beş yüz kırk havasının dolmasını bekliyor. Arkadaşlar ee, öteki çektiğimiz videoyu izlemediyseniz, Burdur'dan getirdiğimiz arpa videosunu izlemediyseniz şu andaki i but, şu anda i butonuna çıkacak. Ona da tıklayarak e, izleyebilirsiniz bu videodan sonra vaktiniz varsa. Şimdi
Plak, plakası da beş yüz kırk bak.
ee, ona göre almıştır onu zaten.
Ya.
Onu de, onları sökem de boyayayım.
Evet.
Pantara çıkacak şimdi.
Söyle.
Hay maşallah.
Allah Allah. Ah maşallah.
Maşallah. Daha yeni abi.
Yeni yeni.
Hem dorse de hem de sırtı yeni.
Daha yeni bunlar.
Daha yeni.
Kaç ton bakalım bakalım.
yirmi üç mü yazıyor? kırk üç mü yazıyor? elli var herhalde. kırk ton arkadaşlar. Şu, şu tırın e, net ağırlığı kırk ton. Arpasının brüt ağırlığını bilmiyoruz ama.
kırk bin sekiz yüz kırk. Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Aha, içerisi.
Ötekisi de geldi arkadaşlar, yanaştı.
Bu gibi videoların devamını bekliyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Her video yayınlandığında da bildirim almak istiyorsanız da abone ol butonunun yan tarafındaki zil tuşuna basarak da her video yayınlandığında bildirim alabilirsiniz. Bu da arkadaşlar R beş yüz. Ötekinden kırk beygir düşük. Ötekisi kantara çıktı. Gari o, o da gidiyor.
Ben de çalıştırıyorum da. Sen çalış.
Sen geç geç. Profesyonellere bırakan biz işi. Bu ötekinden biraz daha bir tık modelsiz galiba. Değil mi? Neyse ben Turgay amcanın oraya gidiyorum. Dikkat et ha. Evet arkadaşlar şimdi şuraya boşaltacak. Sonra çıkıp gidecek. Biz ise helezonla doldurumumuzu yapacağız. Öteki aynı, bu da kırk ton. dokuz yüz yirmi kilo. Bu net ağırlık. Bizimki de şimdi oraya yanaşıyor. Geri geri mi yanaşacak? Neden bilmiyorum. Burayı zaten bilenler biliyordur. Korkuteli'de izleyenler varsa da burada onlara selamımızı gönderelim. Şurası Korkuteli e, Elmalı Deniz yolu. Korkuteli merkezinin içerisinden çıkan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, helezonu oraya dayayacaklar. Bizim kamyon yukarı çıkacak. Ardından hem ölçümümüzü yapacağız hem de dolumumuzu gerçekleştireceğiz.
Evet arkadaşlar bakıyoruz dört yüz ve üç bin sekiz yüze doğru gidiyor. sekiz bin, sekiz bin iki yüz falan şu an daha tam hepsi girmedi, yanaşmadı yani. Bir dingil falan arkada kalıyor. Ee, bütün kamyonun ağırlığı galiba on bir ton altı yüz yirmi kilo falan. Şoförü ağırlığıyla birlikte. Bakıyoruz on bir bin altı yüz altmış arpanı buradan e, kapaktan açacağız. Kapaktan helezondan he, helezon dökülecek. Helezondan da bizim kamyonun içerisine dökülecek. Direkt zaten bu, neden böyle yapıldığını da soracak olursanız, direkt buraya döküldüğü zaman hani ne kadar arpa aldığımızı, şu an on bir ton kamyon kendi ağırlığı var. Diyelim biz yirmi ton alacaksak yaklaşık otuz bir otuz iki tonluk bir ağırlığı olduğu zaman hemen dolumu bitireceğiz. Normalde bizim kamyonumuz hazır olmasaydı, yani burada insanlar hazır olmasaydı direkt kamyonlar gelip buraya boşaltacaktı. Buradan da tekrardan aynı helezon sistemiyle kamyonlara yüklenecekti ama bu sefer daha basit oldu. Çünkü buradan hani kamyonun içinden sürekli akıyor. Ee, bazılarının nerede hocam? Ee, hocam diyor. Bazen nerede arkadaşlar şu şeyin e, neydi onu? Ambarın içerisine yerleştiriyor. Ambarın içerisine yerleştirince de daha da kötü oluyor. Çünkü arpa tozu, e, bu işlerle uğraşanlar biliyordur, kaşındırıcı, yakıcı bir toz. Yakıcı toz olduğu için içerisi de kapalı, hava almayan bir yer. Sürekli içeride yanıp şey oluyorsunuz yani böyle her tarafınız kaşınmaya başlıyor. Evet, öteki tır da orada açılıyor üstü. Şimdi e, buraya hani burada bekleyenlerin hepsini doldurulacak.
Şimdi arkadaşlar yukarı doğru kaldırılıyor.
İçeride damperliye yazdırdım. Yemciyle
Bayağı da insanlar bekliyor çünkü kaç, kaç gündür şey olduğu için. Bayağıdır bu insanlar da bekliyor. Arpa iki üç gündür yok. Yani nasıl söyleyeyim? Şu anda biz bu videoyu cumartesi günü çekiyoruz. Ee, çarşamba günden beridir arpa yok. Daha yeni geldi. Bu da arkadaşlar Tırsan Dorse'nin alt sistemi. Maşallah arkadaşlar. Tek marşta tak çalışıyor. Ee, galiba da yeni bir model. Yani ya, ya iki bin yirmi ya iki bin yirmi bir ya iki bin yirmi iki. Yani ha ama büyük ihtimalle iki bin yirmi iki arkadaşlar, çünkü daha şeyleri gözüküyor. Ee, filmleri duruyor. Usta bu kaç model?
Araba mı? Araba daha üç aylık ya.
iki bin yirmi ikide mi bu?
yirmi bir.
yirmi bir mi? He.
He?
Dediğimiz gibi arkadaşlar yirmi birmiş.
Fazla mı? Sağ sağ az gör.
Şöyle size hatta arpayı da göstereyim. Bu yurt dışından geliyor. İthal olarak getiriliyor. Cinsinin ne olduğunu bilmiyorum.
Ya bu içinden mısır, mısır da
Cinsi büyük ihtimalle arkadaşlar farklı bir şey. Bizim buradaki ektiklerimizden değil. Gördüğünüz gibi oraya bakın, tozları birikti. Dediğim gibi bu iş yapanlar, tarımla uğraşanlar, çiftçilikle uğraşan, çiftçilik yapanlar, çiftçilikle uğraşanlar ne? Çiftçilik yapanlar arpa tozunun ne kadar kaşındırdığını, ne kadar çok kaşındırdığını bilir. Şöyle yukarıyı da göstereyim. Tırın üstünden yavaş yavaş kayarak kayarak geliyor.
Foto mu çekiyorsun?
Yok, video çekiyor.
Niye?
YouTube'a yükleyeceğiz bunu.
Sen kamyoncu musun?
Yok. Ben öğrenciyim.
Niye yok? Niye YouTube'a niye ekleyeceksin?
Ee, bunu biz çiftçilikle uğraştığımız videolarımızı çekiyoruz.
He.
Tarım, hafriyat, işte onlarla uğraştığımız vlogları çekiyoruz. YouTube'a atıyoruz.
He.
E, tarımla hani şehirde yaşayan insanlara, böyle tarımla, hayvancılıkla ilgile, ilgilenmek isteyen insanlara bir nebze de olsa bu hayatı yaşatmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar biz aslında Konya Tarım Fuarı'na da gidecektik ama bazı şeylerden dolayı, nasıl söyleyeyim, bu sıkıntılardan dolayı gidemedik.
Ha?
Vakit bulamadık yani, daha doğrusu size söyleyeyim. Hem benim okulum vardı hem de işte böyle işte arpa yükleme işiydi falan derken bu tür işlere gidemedik. Allah'ın izniyle başka bir sefere inşallah farklı bir tarım fuarında da görüşürüz.
Burada doldu zaten her şeyden kapatıyor ya zaten.
Arkadaşlar insanlar böyle e, kameraları gördüğü zamanlar, yani küçük kameraları gördüğü zamanlarda farklı şeyler yapıyorlar. Hani ilk defa gördükleri için böyle şeyleri farklı bakıyorlar. Şimdi arkadaşlar bizim orada çuvallar var. Çuvalları alalım. Kamyonun üstüne geri atalım. Gördüğünüz gibi bitti artık bizim işimiz. İnşallah başka zaman tekrardan burada olmak üzere görüşürüz.
Ahmet Ali yine mi video çekiyor?
Yine video çekiyorum.
Yalan sen.
Evet arkadaşlar. Şimdi yükümüzü doldurduk. on dokuz bin dokuz yüz seksen kilo değil mi baba? on
yirmi kilo da olsa yirmi, yirmi.
yirmi kilo daha olsa yirmi ton olacak. Kamyonun ağırlığıyla birlikte. Bizim zaten yükleyeceğimiz sekiz bin kaçtı? sekiz bin sekiz yüz kilo falan galiba ortalama. Yani tam net bir e, rakam değil ama yaklaşık sekiz bin sekiz yüz kilo falan diye düşünüyoruz. Şimdi yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geleceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Her video yayınlandığında da bildirim almak istiyorsanız da abone ol tuşunun yanındaki bildirim ziline tıklayarak her video yayınlandığında bildirim alabilirsiniz. Şu anda geçecek olan Instagram adresimden de beni takip edebilir, paylaşmış olduğum gönderileri beğenebilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten de Sert Tarım Hafriyat Hayvancılığın Instagram adresine gidebilir, onları da takip edebilir ve paylaşmış olduğu gönderileri beğenebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet.
Kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?